Herkese merhaba. Bugün sizlerle tavuk göğsü yapacağız. Tavuk göğsü. İçine muz koyacağız. Sarma şeklinde saracağız. Tavuk göğsü sarma olacak. Hadi şimdi tarifini vereyim. Burada e, bir litre sütüm var. Şöyle üç fincan kadar şekerim var. dört fincan unum var. yüz gram kadar tereyağı koyacağım. Vanilin, muzum ve Hindistan cevizi. Hindistan cevizim var. Şimdi tarifimize başlayabiliriz. İlk olarak sütümüzü sütümüzü koyuyoruz. Ben böyle size ölçümü göstermek için böyle şekeri bir tanesini fincana koydum. Fincan ölçümü bu şekilde. Böyle üç fincan şekerimi ve dört fincan unumu koyuyorum. Ocağa koymadan önce güzelce eritiyorum. Evet, e, muhallebimizi pişirmeden önce tepsimizde hazırlayalım. Tepsimizi kaplayacak şekilde Hindistan cevizini tepsimize yayıyoruz. Evet, güzelce tepsimizi Hindistan ceviziyle kapladık. Açık yer kalmaması önemli. Çünkü muhallebimiz tepsiye yapışmasını istemiyoruz. Şimdi muhallebimizi pişirebiliriz. Hiçbir şekilde karıştırmayı bırakmayacağız. Hep aynı yöne karıştırırsak topaklanma asla olmayacak. Pişirdikten sonra kapatmaya yakın tereyağını ve vanilyasını atacağız. Öyle kapatacağız muhallebimizi.
Eğer muhallebimizde çok topaklaşma olursa mikserle de geçirebilirsiniz. Sıkıntı değil. Evet, muhallebimiz artık kaynamaya başladı. Tam bu esnada vanilyasını atıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Şöyle tereyağısını da atalım. Güzelce karışmaya, kaynatmaya devam edelim. Un kokusu çık- çıksın istiyorum. Evet, muhallebimizin son hali bu şekilde. Şöyle. Şimdi altını kapatabiliriz. Kıvamının daha akışkan olması için ben mikserimle şöyle bir üç beş dakika çırpmaya başlayacağım. Evet, iyice çırptık. Şimdi böyle dökmeye başlayabiliriz. Evet, artık muhallebimizi bir saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Altta dinlendireceğiz. Çok fazla dinlendirmemize gerek yok. Muhallebimiz soğunca alıp sarabiliriz. Çünkü iki üç saat dinlendirmede muhallebide sararken çatlamalar olabiliyor. E o yüzden bir saat, bir buçuk saat dinlendirmemiz yeterli olacak. Evet, şimdi soğudu. Kare dilimleri kesiyoruz. Evet. İçine muzu koyuyoruz ve sarmaya başlıyoruz.
Bu şekilde. Evet, tatlımız hazır. Kolayca yapılan, yaz sıcaklarında buz gibi giden bir tatlı. Size şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bu şekilde. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Evet, bugünlük benden bu kadar.
Are you all my personal dream?
Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı alt kısımda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Everything you know is in your mind.